Bergama hattına, İzmir'e bağlayan bir yol bizim burası. Ama sadece Bergama hattına bağlama değil, bu İvrindi, Korucu, Büyükyenice, Bergama yolunu Kayapa istikamette o bölgede olduğu için 38 tane köy kullanıyor. Zaten İvrindi'nin 65 köyü var.
Büyük bir grup yolu.
65 köyün, kırsal mahallenin yarıdan Fazlası, evet, yarısı burada.
yarısı o istikamette.
Burayı kullanarak gidiyor. Ana arterlerden biri ki Korucu, Büyükyenice, büyük nahiyeler zaten eski.
Doğru.
Dolayısıyla pazarları var, ne bileyim işte bir sürü ekonomik ticari ilişkileri var. Çok kullanılan bir yol ve taşımıyor. İnanın yolu gelin, bakın 120 tane virajı var.
çok geldik, çok Gördük, biliyoruz yani.
120 Virajlı yol hakikaten
günümüz Türkiye'sine çok yakışmıyor.
İnsana uygun bir yol değil. Bura ihale edildi. Allah'a bin şükür. İnşallah önümüzdeki ayda yol yapımına, şantiye kurulumundan sonra başlanacak ve halkımıza vermiş olduğumuz sözü de, yani bu yolun ihalesiyle ilgili ve yapımıyla ilgili de sözü tutmuş oluyoruz. O konuda da çok sevinçliyiz. Çevre yolunda dediniz ya, işte çevre yolu o Korucu Bergama yoluna bağlıyor o yolu. Hatta çevre yolunda da o 4 kilometrelik, biraz önce hani kurumlarla görüşme dediniz ya, UEDAŞ müdürümüzle görüştüm ben. O 4 kilometrelik çevre yolunun aydınlatmalarını görüştük.
Yeni yapılan,
2024 yılında inşallah oranın 4 kilometrelik bölümün elektrik aydınlatmaları yapılacak ve o karanlık şey değişecek. Tamamen aydınlık bir yola kavuşacak.